Sosyal medya sayesinde bazı kelimeler türetmekte ya da var olan kimi kelimeler popülerlik kazanmaktadır. İnteraktif kelimesi de bunlardan biri olarak kabul edilebilir. İnteraktif kelimesi karşılıklı etkileşim yoluyla anlaşmak anlamındadır. Genellikle teknolojiyle beraber kullanılmaktadır. Günümüzde internet platformları tek yönlü boyuttan etkileşimli yani interaktif boyuta geçmeye başlamıştır. İnsanlara sunulan seçenek hakkı sürece dahil olunmasını sağlamıştır. İnteraktif oluşumlar ile amaçlanan yapılan işlemler için kolaylık sağlamaktır. Film ve oyun üzerine gelişen interaktif oluşumlar ise farklı fikir ve yeni deneyimler adına yapılmaktadır. Sıradanlıklardan insanları uzaklaştıran ve işlemleri oturdukları yerde yapmaya olanak sağlayan bu uygulamalar insanların vazgeçilmezi durumuna gelmektedir. Bunlar dışında konsollar, dokunmatik paneller ve kamera gibi donanımlar interaktif araçlar olarak adlandırılmaya başlanmıştır. Özellikle bu araçların etkileşimli oluşları ticari ortamda müşteriler ile iletişime girmenin popüler yolu haline gelmiştir. Çünkü bu etkileşimli ekranlar sayesinde e-ticarette müşteri verilerini toplamak oldukça kolay hale gelmiştir. İnteraktif eğitim, internet ve teknoloji aracılığıyla bireylerin ders ve sınavlarına katkı sağlamak amacıyla oluşan bir eğitim platformudur. Sanal dershane görevi gören bu eğitim şekli ücretsiz olabileceği gibi uygun fiyatlı olarak bazı kurumlarca sanal ortam üzerinden verilmektedir. Uzaktan eğitim platformları ve online eğitim platformları interaktif eğitim kollarından biridir. İnteraktif eğitim zamandan mekandan bağımsız, kendi kendine öğrenme olanağı sunar. Kişiler konu anlatımlarını tekrar tekrar izleme olanağına sahiptir. Kişide bireysel sorumluluk duygusunu geliştirmekte ve kişisel gelişime katkı sağlamaktadır. Bu yönleriyle enstitüde interaktif eğitim veren online eğitim platformlarından biridir.